CİTOMEN'İN kanalından hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bugünkü videomuzda bir tane daha bu uygulamayı önceden tanıtmıştık. Gördüğünüz gibi Kim Gigabyte ister uygulamasını tanıtmıştık. Yeni bir kampanya geldi. Daha doğrusu önceden de vardı. Biz bunu görmemiştik. Ve yeni öğrendiğimiz için şu an yeni sizlerle paylaşıyorum. bir gigabaytı alacağız. Önceden önceki videoyu izlemek isteyenler e, açıklama kısmından linkini e, bulursam bırakırım. Ve Telegram'a gelmek isteyenler de Telegram grubunun linkini bırakacağım. Açıklama kısmından oradan ulaşabilirsiniz. Ve hemen şimdi videomuza geçelim. Nasıl yapılacağını size göstereyim. Önceden zaten kayıt olduğumuzda bin, bir gigabaytı veriyordu önceden. Otomatik bir şekilde kayıt olmanıza veriyordu. Sonra şey yapıyordunuz, yıldız onaylamasını yapıyordunuz. Oradan da bir gigabayt geliyordu, iki gigabayt oluyordu. Bu sefer bunu da yapacağız, üç gigabayt olacak. Yani en az iki gigabayt, en fazla üç gigabayt alacaksınız. Ve nasıl bazen bazı hesaplarda yıldız meselesi çıkmıyor. Mas yıldız puanlaması bazılarında çıkmadığı için iki gigabayt alabiliyorsunuz. Bazılarında üç gigabayt. Ve hemen videomuza geçelim. Bu arada bunu Play Store'dan yükleyebilirsiniz. Hemen size gösterelim nasıl yükleyeceğinizi. Hemen Play Store'un açılmasını bekliyoruz. Buraya kim, büyük harflerle kim G B ister yazın, yeterlidir. Kim G B ister. Hemen ilk çıkanı yüklüyoruz. Hemen bir tane internet ağır olduğu için. Evet, açıldı. Evet, ilk çıkanı zaten yüklüyoruz. Güncelleyebilirsiniz de, şu an güncellemeyeceğim ben. Ve hemen bunu yükledikten sonra tekrar giriş yapacaksınız. Giriş yaptıktan sonra hemen bu kazan kazan tarafına geleceksiniz. Oradan da e, mesela şu an bakın, şu an size göstermek için sıfır gigabayt sıfır yazıyor ve hemen bu taktikle bir gigabayt olacak. Buradan sağ alttan kazan kazan tuşuna tıklayacaksınız. Buradan en alta geçeceksiniz. Önceden biliyorsunuz e, buradan yapmıştık. Davet ettem yapmıştık iki gigabayt, bir gigabayt ve diğerini de otomatik gelmişti. Şimdi burada en alta gittiğimizde kod gir yazıyor. Hemen kod gire tıklıyoruz. Burada kodunuzu yazıyorsunuz. Kodu kendi elinize yazmanız gerekiyor ve böyle büyük harflerle i'leri kullanmadan bakın kim yazıyor ya, kim yazın. Kim, bekleyin pardon, kim G B I'yi kullanın ister.
Aynen bu şekilde yazın. Bakın bu şekilde yazmazsanız size vermez hayatta. Haberiniz olsun. Sonra demeyin neden yanlış oldu. A böyle bu şekilde yazın. Kim gibi ben artıya tıkladı. Bakın gördüğünüz gibi bin puan kazandınız diyor. Yani bin puan bir gigabyte. Bakın geldi. Günlük bir gigabyte geldi. İstesem ben bunu hattıma şimdi de yükleyebilirim. Ama şu an yüklemeyeceğim. Ve bugünkü videomuz bu kadar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.